Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın çok popüler bir mod olan DecoCraft modunu sizlere göstereceğim. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, indirme linki açıklamalar kısmında olacak. Siz açıklamadaki linke tıklayarak bu moda ulaşabilirsiniz. Evet, burada bakın arkadaşlar, yeni bir şeyler olduğunu göreceksiniz. Var. Burada bakın art, resim, müzik alanı var. Bakın gitarlar falan var. Sonra burada arkadaşlar bathroom, lavabo malzemeleri var. Burada bedroom, yatak otağı, e, yatak odası ürünleri var burada da bakın. Bayağı bir yatak var. Burada burada da sanırım kamp ürünleri. Burada da sanırım kamp ürünleri var arkadaşlar. Üçüncü sayfada bakın burada dangon var. Sonra e, kapılar var, merdivenler var. Burada erzaklar var. Bakın kola var. Pasta falan var arkadaşlar. Holiday. Bakın burada çok güzel ürünler de var. Burada mutfak eşyaları var. Mutfak eşyaları var burada bakın. Burada ışıklandırmalar var. Sonra oturma odası ürünleri var. Çok ürünler var arkadaşlar. Şöyle bir bizim evimiz var. Hemen eşyaları deneyelim. İlk önce arkadaşlar buraya bir mutfak eşyaları koyalım. Buradan kitchen'a geldim ve bardaklık alalım. Bundan alalım. Bundan alalım. Sonra bundan. Evet, bunlar şimdilik yeter arkadaşlar. Bunu şöyle e, buraya koyalım. Sonra buraya ortaya bunu koyalım. Bunu koyalım. Bardaklık. Sonra e, bir de bizim, evet, bunu koyalım. Sonra musluk için de bu lazım bize. Hemen musluk da koyalım arkadaşlar. Şöyle bu güzel. Ocak da koyalım arkadaşlar, evet. Havalandırmanı buraya koyalım. Üstüne de bunlardan koyalım. Bunlar yeterli. Hemen bir buzdolabı alalım. Mikrodalga fırını da alalım. Evet, bu büyük buzdolabını alalım. Hemen buraya koyalım. Şöyle. Evet, bunu da yerine bunu koyabiliriz. Üstüne de bir tane bundan koyalım. Evet. Güzel oldu bence.
Evet arkadaşlar, ortaya da bu sade olandan alalım. Nerede? Evet. Bunu da ortaya şöyle masa gibi yerleştirebiliriz. Evet, böyle olabilir. Hemen mikrodalga fırını buraya koyalım. Evet, sonra arkadaşlar buraya e, çay koyabiliriz mesela. Sonra bardaklık koyabiliriz. Buradan tost makinesi koyabiliriz. Sonra başka bunlardan alalım arkadaşlar. Çok detaylı bir mod arkadaşlar. Her şey var. Böyle fincanımızı buraya koyalım. Sonra mesela bakın bunlardan koyalım. Tost makinemizi koyalım. Bundan da koyalım. Buraya da evet, shift'e basılı tutarak koymamız gerekiyor. Kaşıkları da buraya koyduk. Evet, çok güzel, kısa şekilde mükemmel bir mutfak tezgahı kurduk arkadaşlar. Hemen oturma odasını yapalım. Evet, burada teknoloji bölümümüz de var. Çok en sevdiğim bölümlerden biri burası. Buradan T V'mizi alalım. Evet, bir tane T V yeter bize. Burada oturma odası ürünlerine geldiğimiz zaman mesela koltuk alalım. Ne rengi olabilir? Bu rengi iyi. Evet, sandalye aldık bir tane. Hemen bu beyaz masalardan da alalım. Güzel masalar var arkadaşlar. Bir tane de biz arkadaşlar televizyonu koyabileceğimiz bir masa lazım. Evet arkadaşlar, onu da bulduk. Hemen onu şöyle buraya koyalım. Evet, televizyona hiç lazım değilmiş tele-, televizyon. Zaten burada varmış. Bakın. Hemen bir tane koltuk buraya. Bir tane koltuk buraya. Ee, ortaya da bunu koyabiliriz. Veya bunu biraz buraya alalım arkadaşlar. Bunu aldık buraya, bakın. Evet, böyle simetrik oldu. Ortaya da yemek masamızı koyalım.
Evet, başlarına da sandalyelerden ko- sandalye koyalım. Bakın. bir, iki. Evet, böyle çok güzel bir yemek masamız oldu. Tabii ki de buraya bir erzak falan koyalım. Bakın. Food bölümüne geldiğimiz zaman buraya mesela hot dog koyalım. Mesela kola koyalım. Başka hamburger de koyalım. Evet, böyle hot dogları koyalım. Mesela buraya da kola koyduk. Bir tane de hamburger koyalım. Bakın, güzel bir yemek masamız oldu arkadaşlar. Çok mükemmel bir mod. İyi eşya modu yok dünyada. Net söylüyorum. Bakın, buzdolabını falan açabiliyoruz. Bakın. Evet, hemen üst kata çıkalım. Evet, buradan arkadaşlar yatak odasına geldiğimiz zaman bakın. Bir tane yatak alalım. Yalnız olduğumuz için yatak alalım.
Buluyor kalbimde bir.
Şöyle gardırop falan da var bakın. Böyle büyükten de alalım. Abi çok detaylı bir mod. Her şey var ulan. Ne ararsanız var. Evet. Ee, yatakı bir dakika, bura, bura bizim odamız. Buraya yatak koyalım. Buraya. Evet, yanına bunlardan koyalım. Veya yerlerini değiştirelim bunların. Bakın.
Buraya gardırop koyalım. Evet, bunu da buraya koyalım arkadaşlar. Sonra tabii ki de buraya bizim bilgisayar masamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, masamızı koyduk buraya. Uzatalım masayı. Buradan teknoloji ürünleri var bakın. Bilgisayarı buradan alalım. Kasa. Ee, mavi renkte olsun. Sonra e, bir tane monitör olabilir. Hemen buraya bilgisayar koyalım. Evet arkadaşlar, bir tane monitör koyduk. Sonra buradan kasamızı da alalım. Kası da koyduk. Evet. Sonra bu monitörü deneyelim. Bir nasıl olduğuna bakalım. Bu monitör daha iyi bence. Bunu koyduk buraya. Hemen bir kendimize masa alalım. Evet, sanırım oyuncu koltuğu bulamadım arkadaşlar. Tamam, bari bundan koyalım. Tamam, o kadar da sırıtmadı. Evet, buradan bilgisayar oynayabilir.
Evet hemen arkadaşlar bura bizim lavabomuz. Hemen lavaboyu da yapalım, videomuzu bitirelim. Sonra lavabomuzu da arkadaşlar tam biraz simetrik olmadı ama e, dursun ya, buraya koyalım. Veya bunu buraya koyduk arkadaşlar. Sonra duşu da buraya koyduk. Sonra havluyu da tam olarak e, buraya koyalım ya. Evet arkadaşlar artık burada duş yapabiliriz. Hemen. Bıcı bıcı yapalım. Can mis gibi kokayım. Bıcı bıcı yapayım. Can mis gibi kokayım. Evet arkadaşlar lavabomuzu da yaptık. Bu kadardı mod. Daha çok şey yap yapılabilir. Mesela market falan kurabilirsiniz. Her şeyi var olan her şey. Bu modu Minecraft oynuyorsanız bu modu indirin bence. Bakın spor ürünleri de var. Bahçe mi kuruyorsunuz? Bahçe ürünleri de var. Her şey. Evet burada bakın mağaza ürünleri de var. Her şey var arkadaşlar. Mükemmel bir mod. Ben bu modu severek kullanıyorum. Siz de indirmenizi tavsiye ederim. Videomuz bu kadardı. Haydi görüşürüz.